Nasılsın Mehmet Bey?
Sağ olasın abla, sen nasılsın, iyi misin?
Ben her gün senin videolarını izliyorum. İmanımı var ya on kat daha zirveye çıkarttım.
Vay hamdolsun ya, ne güzel.
Kanser hastasıyım.
Vay Allah şifa versin.
Şimdi de kemiklerime kadar sıçradı. Artık son evredeyim yani. Ama sizin sohbetlerinizi dinleye dinleye rahatlıyorum, huzur buluyorum. Duydum, bu hastalığımla bile buraya gelmek istedim. O kadar sizi çok seviyorum.
Abla biliyorsun değil mi, bunlar hep arınma kurnası yani. Hani çocuklar üç saat sınavda stres çekiyor ya elli yıl güzel olsun diye. Senin böyle birazcık stresin bütün ahireti tertemiz edecek Allah'ın izni inayetiyle.
Sizin hayalhanemizi iki yıldan beri izledim. Namaza başlattırmadım, insan kalmadı diyebilirim.
Hay maşallah ya.
Elhamdülillah.
Kadriye abla, sebep olan yapan gibidir. Sen şimdi hepsinin ecrini de alacaksın ahirette Allah'ın izni inayetiyle.
İnşallah, inşallah tek temennim odur Allah'tan. İstanbul projenize de Rabbim öyle güzel bir şeyler versin ki bolluk bereket versin inşallah daha çok biz bütün şehirlerde olur.
Amin amin. Vay Allah razı olsun Kadriye abla.
Kadriye ablamız kanserden vefat etti. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz.